وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا اَشْرَكُوا. Allah dileseydi şirk koşmayacaklardı. Yani Allahü Teala kafirleri de aslında serbest bırakıyor. Kendine isyan edilmesine Allahü Teala istese engel olamaz mı? Onun yarattığı dünyada her türlü ahlaksızlığı yapan milyonlarca insan var. Hatta Allahü Teala kendisine sövenlerin ağzını, burnunu yamultamaz mıydı? Bütün insanlığın önünde mucizeyle onları perişan etmez miydi isteseydi? Ederdi. Ama kendine kötü söz söyleyene bile Allahü Teala mühlet veriyor. Hristiyanlar Allah'a şirk koşuyorlar. İsa Aleyhisselam'ı ilah edinerek. Haşa Meryem Allah'ın eşidir diyen milyonlar var. Ama Allahü Teala bunların hepsine izin veriyor. Hepsi onun planı dahilinde. O zaman kendisiyle ilgili Allah'a dair kötü sözlere bile Allahü Teala bir plan kurmuş ve ona ait bu kötü sözlere bizim endişemiz olmayacak da kendimizle ilgili mi dert edineceğiz? Yani olayı çok daha büyük bir yerden ele almamız lazım arkadaşlar. Bana yapılan nedir ki ya? Allah'ın zatına sövüyor insanlar. Allah'ın dinine sövüyorlar. Allah'ın dininin sesini kısmak istiyorlar. Namazla alay ediyorlar. Allah'ın giyinmemiz için, edep yerlerimizi örtmemiz için nimet olarak verdiği kıyafetleri daha bedenimizi nasıl güzel gösteririz, daha çok nasıl açılırız diye kullanıyorlar. Allah'ın nimetlerini Allah'a karşı kullanmaya kalkıyorlar ve Allahü Teala bunlara izin veriyor. Görmek istiyor çünkü kullarını. O zaman biz kendimizle ilgili paramızla, evimizle, iş hayatımızla ilgili, ailemizle, evliliğimizle, çocuğumuzla ilgili işleri niye bu kadar dert edelim? Allah'ın bir planı var şeklinde endişeye gerek yok. Ruhunu kapıyoruz buradan.